Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya seyyidi sultan evliya medet ya Mevlana Mehmet Alkan medet. Evet. Rabbimiz ne buyurdu? İnnemâ yuvaffas sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Mükafatını en dolgun, dolu dolu, bolluğun zirvesinde alacak olanlar ancak ve ancak hesapsız alanlar, daha doğrusu o daha önceki ayetti. Buradaki e, hesapsız bir şekilde bol bol kendisine mükafatlar verilecek olanlar ancak sabredenlerden, sabredenlerdir diye ayette buyurdu. Peki, dün bir önceki dersimizde Hazreti Maşıta'yı anlatmıştık. Şimdi de dört seçilmiş kadından bir tanesi olan Hazreti Asiye annemiz, Asiye. Bu Asiye ismi geçince de hep hatırlatma yapıyoruz. E bazı hoca efendiler Asiye isminin yanlış ve konulmaz olduğunu söylüyorlar. Yanlış olduğunu. Çünkü Asiye isyankar manası ifade ediyor diye böyle söylüyorlar ama karıştırıyorlar oradaki mevzuyu. Asiye annemizin ismi hemze ile yazılır. A, hemze ayın değil yani. Sonra S'si de sin harfidir. Asiye zaten e, Arapçadan değil, e, İbranice'den olması lazım. Arapça geçen bir kelimedir. E, bilmeyenler Asiye, Asiye yani ayınla okuyup satla devam ediyorlar. İsyankar manasında olan odur yani. Onun için Hazreti Asiye annemizin ismi konulabilir yani. İşte dört seçilmiş kadından birisi Hazreti Asiye. Kimin hanımıydı? Dikkat. Firavun'un hanımı. Yani Firavun'un hanımı olmakla birlikte dört seçilmiş kadından biri olma makamına nail olunabiliyor demek ki. Bize bunu gösterdi. Yani kimse demesin benim kocam çok kötü de benim Firavun'dan kötü değildir kocan yani. Firavun'dan kötü değildir. Firavun'un karısı olduğu halde Hazreti Asiye oldu. Hazreti Asiye annemiz. İşte ee, Firavun'un bir hatunu vardı. Adına Asiye derler. Musa'ya ol dahi, Musa aleyhisselam ol dahi iman getirmişti. Dünyadan bikr gitti. Bakire olarak dünyadan gitti. Bak subhanallah. Neden? Zira cinnilerden bir cinniye Hak Teala onun suretine koymuştu. Bir cini diyor Allah onun suretine koymuştu. Tamamen ona benzer bir şekilde yaratmıştı. Ne vakit Firavun Hazreti Asiye'nin yanına gitmek istese o cinni gelir onunla beraber olurdu diyor.
Kesinlikle Hazreti Asiye dokunmadı yani Firavun. Ee, zifafını, gece ilişkiye girme ihtiyacını falan hep o cinni kızı ile ortaya çıkar ve onunla ilişkiye girerdi diyor. Asiye Hatun kaybolurdu o vakit diyor. Firavun lain ol cinni kızla ne dilese eylerdi. Onu Asiye sanırdı. O vakit ki diyor Maşita Hatun'u Firavun e, tutturduğuna ve ol kızlarını boğdurduğuna, Hazreti Maşita'nın kocasıyla birlikte kaynar kazanlara atıp kaynattığını Hazreti Asiye duyunca birden içi acıdı diyor. Hem de dini gayreti geldi. Dinen sinirlendi yani demek oluyor. Din için sinirlendi. Zira ol hatun ile Musa'ya iman getirip dururlardı. O onun bir tek imanlı arkadaşıydı Hazreti Maşita, Hazreti Asiye'nin tek imanlı arkadaşıydı. Onun da kaynar kazanlara atılıp yakıldığını duyunca birden sinirlendi diyor. Eee... Bu yolda sırdaşlık ederlerdi. Musa dinini tutarlardı. Bes Firavun lain bu mazlumlara e, bu zulümleri ettikten sonra içeri evine varıp oturdu. Asiye Hatun ileri gelip Firavun'a dedi ki Musa geldi evine oturdu diyor. Hazreti Maşita'yı şehit ettikten sonra Hazreti Asiye öne çıktı. Dedi ki ya Firavun, sen bu halkın gayet bedbahtı oldun. Sen insanların en kötüsüsün diye söylüyor. Ol Maşita'yı ve erini, Maşita ile kocasını diyor. Ol masumlarını, onların günahsız çocuklarını öldürdün sen ya diyor. Nasıl bunu yapabildin yani? Ne kötü bir insansın sen deyince diyor. Firavun dedi ki ya Asiye, sen de mi yoksa onların dinine tabisin diyor. Maşita gibi, yoksa deli mi oldun? Sen de mi Maşita gibi başka bir dine mi inanıyorsun yoksa deli mi olmuşsun? Benimle nasıl böyle konuşuyorsun yani? Hazreti Asiye dedi ki ben deli değilim. Eğer ben ve eğer sen, sen ol ben ol, yerin göğün halkı, yeri göğü yaratan, hepimiz yaratan sadece Allah'tır. Biz de onun kullarıyız. Allah birdir, ondan başka da ilah yoktur. Ben ve sen birer aciz insanız dedi ya Hazreti Asiye Firavun'a. Sen de ben de aciz birer insanız. İlahlık nedir yani? Nefes almaya mecbursun. Yemek yemeye mecbursun. Terledin mi kirleniyorsun, yıkanmaya mecbursun. Bir ufak mikrop değdi mi hasta oluyorsun, yatıyorsun. Şifaya, iyileşmeye, devaya mecbursun. Böyle birisi ilah olabilir mi yani?
Ee, asıl deli sensin dedi. Allah'tan korkmayıp, peygamberden utanmayıp tanrılık dava ediyorsun. Tanrılık dava ediyorsun. Firavun bu sözleri işitince diyor gayet sinirlendi, gözleri kanla doldu. Tutun bu hatunu hemen dedi, tuttular. Buyurdu, bir tahta getirdiler. Or tahtanın üzerine bastılar. İki elini ayaklarına ve iki ayağının ökçelerinden ol tahtaya mıhlayıp ol hatunu saray damının üzerine çıkarıp bırakı koydular. Diyor ki ellerini ayaklarını böyle açtılar, bir tahta üzerine çaktılar. Sarayın tepesine çıkartıp oradan aşağı attılar Hazreti Asiye'yi. Ee, Asiye Hatun ol zahmetlere sabredip durdu. Allah'a şükrederdi. Ta ki ol yaralar, yani saldılar derken aşağı atıp düşmedi yani. Orada astılar diyelim. Saldılar yani orada astılar oraya. Tabii çivilerle ellerinden çakmışlar, ayaklarından çakmışlar. Oralardan yaralar oldu tabii. Yaralar oldu. Ee, kurtlar geldi, Asiye Hatun'u yemeye başladılar. Güneşin sıcağı, orada gölge yok. Direkt güneşin altına asıldı. Güneşin sıcağının zahmetine katlandı diyor. Ondan sonra bu noktalarda diyor hiç ağzından kötü bir söz çıkmadı Hazreti Asiye'nin. Hiç, hep sabrettiği, Allah'a şükrettiği. Ee, kurtlar geldi, güneş sıcağını verdi, içi eridi, Hak Teala kereminden ol hatunun gözlerinden hicabı kaldırdı. İşte bu, burayı biz şimdi e, görmüyoruz genel olarak. Şehadete yürüyenler, zorluk çekenler, çile çekenler, hani bu taraftan bakıldığı zaman çok ağır ve çok e, zor bir durumdalar. Ama işte orada bir takım şeyler yaşanıyor. Bugün Şeyh Mehmet Efendimizin yaptığı sohbette de söylediği gibi, yani normalde can e, vermek çok büyük bir acıdır. Çok büyük bir acı hisseder yani o vakit insan. Fakat en hafifini şehit yaşar diyor can verirken. Bir iğne batmış gibi, bir ufak iğne batmış kadar hisseder diyor o can acısını yani. Şimdi zahirde biz bunları görüyoruz acayip gibi ama bak burada söylüyor. Diyor ki Allah diyor kereminden Hazreti Asiye'nin perdesini açtı. O diyor e, cennetteki makamını gösterdi Allah ona. Ona feriştahlar mı gönderdi, melekler gönderdi. Ol feriştahlarla Hak Teala ona selam gönderdi ve hatırını sordu. Geldiler o melekler, Allah'ın sana selamı eder dediler ve hatırını sorardılar. Ve nice benim için güneşlerde yatar, aç susuz zahmetler çeker ve acılara sabreder.
Bu şarabı içsin ve yüreği tazelensin, benim hazretime gelsin dedi. Bu şarabı içsin, bütün acıları dinsin, benim huzuruma gelsin. Ve ben onun için neler hazırladım görsün diye Allah'ın bu kelamını melekler ona iletti. Ol hatun ol uçmak şarabını feriştahlar o cennet şarabını diyor meleklerin elinden içince canını Hakk'a teslim eyledi. Ahirete gitti. O şekilde can verdi yani. İbn Keysan der ki ol hatun sabrı berekatından cennete dahil oldu. El an cennet taamlarından yer ve şaraplardan içer. İbn Keysan demiş ki bu rivayete göre Hazreti Asiye şu an cennettedir, safalarda, keyiflerdedir yani. Evet, Tefsiri Kevaşi'de de böyledir. Ve hem, hem ol Asiye hatun ahirette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hatunu olacaktır. Efendimiz evlenecektir. Sabrı berekatından. İşte bu sabrından Allah bu makama erdirdi. Düşün. Aziz, gör imdi. Asiye hatun ne mertebeye erişti. Ne mertebeye erişti. Eğer er, er, ister erkek olsun, ister kadın olsun, ameli salih üzerine, güzel ameller üzerine olup cid ve cehd ederse diyor, gayret gösterip çalışırsa, bu konuda ciddi olursa Hak Teala Hazretlerine yüzü bembeyaz, ak bir şekilde vara. Mertebelerin en üstüne alır diyor. Görmez misin ki kıyamet gününde erenler menziline kim geçer denildikte ol Rabia Hatun erenler menziline varsa gerektir. Üstün makamlara kim gelecek dediği vakitte Hazreti Rabiatul Adeviye gelecek diyor. Çok ibadet yaptığı için kendisi. Evet, evet, evet. Yani demek istiyor ki er avret fark etmez. İnsan ameline göre mükafat bulur. Güzel ameller yapan kadın olsun erkek olsun Allah'ın en büyük lütuflarını bulur. Bulur. Bunları bildikten sonra bunu dahi bil ki bu sabır dedikleri kişinin elinde asa gibidir. Sabırlı olmak diyor elinde bir asa taşımak gibidir. Dağlara, tepelere çıkarken diyor insan sürçtüğü zaman, düştüğü zaman nasıl asaya dayanır? Sabırlı insan da tece imtihanın çetin yerlerine geldiği vakitte asaya dayananın ayakta rahat durduğu gibi sabırlı olan da çok rahat durur. Şimdi insanlar şöyle bir şey yaşıyorlar. Biz camiye gideriz, camiden eve geliriz, evde keyfimizi yaşarız. Ee, ondan sonra işte bu kulluk bize yeter diye söylüyorlar yani. Bu kadarı yeter. Daha fazlasına gerek yok. Zikire gerek yok. Allah'ı tanımak falan böyle çok derinlere dalmaya gerek yok. Genel olarak bütün insanların hali böyle.
Bu tabi lay lay lom gidiyor hayat bir vakte kadar. Ondan sonra ne zaman patlıyor olay? Bir ağır imtihan gelirse önüne, bir zor tepe çıkarsa önüne, ki o çıkacak. Ayetle sabit yani. Kesinlikle çıkacak bir zor, zorluklar. Orada bakıyor ki yetmiyor sabır kuvveti, iman kuvveti yetmiyor. Takılıp kalıyor orada. Ya berbat oluyor, ya bütün düzeni bozuluyor. Ya evliyse ayrılıyor, bilmem ne vesaire vesaire. Kendini kaybediyor, psikoloğa gidiyor, hap alıyor, beynini uyuşturuyor. E hani sana yeterdi kardeş? Beş vakit namaz, fazla derine dalmaya gerek yoktu. Derine dalamazsan kuvvetlenemezsin. Kuvvetlenemezsen önüne çıkan imtihanlara güç getiremezsin. Mümkün değil. Mümkün değil. Sabır kuvveti imanla birdir yani. İmanla birdir. Önüne çıkan belaları nasıl sabredeceksin söyle. Düşün şimdi burası Filistin oldu. Nasıl sabredeceksin? İman yok. Nasıl sabredeceksin yani? O insanların bu kadar sabırlı olabilmesi imanlarından kaynaklanıyor. Başka bir şey değil. İnsanın her gün bir çocuğun öldüğünü görmesi, o çocuğun senin olduğunu bilmen, buna katlanma kuvveti başka nasıl olabilir ki? Nasıl olabilir ki yani? Evet, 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 evet. İşte elinde asa olan kişi diyor, dağa çıkarken ayağı kazmaz, kaymaz, asaya tutunur. Önüne köpek çıksa saldıracak, asayla onu def eder, düşmanın def eder diyor. Sabır da işte böyledir. Zorlu tepeler geldiği zaman, zorluklar önüne çıktığı zaman diyor, insan onun hepsine karşı durur. Ee, yani sabırlı olanlar maksadına ulaşırlar. Sabrı olmayanlar istediklerini yapamazlar, dayanacak yeri bulamadıkları için düşer kalırlar. Bunu bil ki kişiye haktan bir nesne gelse, nefis elden incinip kaşın çatmak, melul olmak, yüzün tuş eylemek bu dahi sabırsızlıktır. Önüne bir istemediğin bir şey çıktı, sıkıntılara düşmek, suratını asmak, tamam mı? Ters ters konuşmak, bunlar da sabırsızlıktır, şikayettir. Öyle olsa sabrı cemil olmaz. Güzel sabır denilen sabır bu değildir. Nitekim Hak Teala buyurur, fasbir sabran cemila. Güzel bir şekilde sabret. Güzel bir şekilde sabret. Ee, sabır olmak, sabir yani sabırlı olmak isteyen kişi zahmette ve rahatte sabrı bir olmak gerektir.
Yani hali değişmeyecek. Zorluk geldiği zaman da Allah'a sığınacak. Refahta da ferahta da Allah'a sığınacak. Aziz, ondan ötürü demişlerdir ki her kim ki sabır atına bindi ta kıyamete değin ol ayrık ee, sürçmez. Sabır atına bindin mi diyor kıyamete kadar yere düşmezsin Allah'ın izniyle. Sabır ahlakını edinen insan bütün zorluklara karşı güzel bir şekilde karşılık vermeyi verir. Kıyamet günü ona ecri bir hesap verilir. Hesapsız da kıyamete kadar o ata bindin, o attan indin mi de diyor, hesapsız mükafatları alırsın Allah katından. Subhanahu ve Teala. Aziz, sabır babında bir asıl vardır ki, bu sabır konusunda bir asıl vardır ki, sabrın her nev'i onda bulunur. Her türlü sabır onun içindedir. Yani nenin gibi, şol yukarıda dediğim gibi ki, nefse güç gelir ve nefse yaramaz, onu işlemek ve onun zahmetine katlanmak ulu sabırdır. En büyük sabır diyor, nefsin istemediklerini ona yaptırabilmek. Yani nefis terbiyesi noktasındaki gayretinde gösterdiğin sabır, mücahede bu en ulu sabırdır. Bütün sabırları da içinde barındırır diyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Fis sabri ma yukrahu hayrun kesir. O istenmeyen şeylere, nefsin istemediği şeylere sabretmekte diyor, büyük hayırlar vardır. Büyük mükafatlar vardır. Ne gibi mesela? Beş vakit namazı vakli vaktinde kılmak diyor. Vaktiyle hepsini kılmak. Vakitlerini gözetmek, şaşırmamak. Kış günlerinde soğuk suyla abdest almak. Yaz günlerinde o uzun günlerde oruç tutmak. Susuzluğa sabretmek. Zekatını vermek. Akçesinden, parası varsa parasından, koyunu varsa koyundan, işte e, ineği varsa, sığırı varsa sığırından, devesi varsa devi, devesinden, hurması varsa hurmasından, pirinç, üzüm, tabi bizim şu anda daha ziyade fındık vesaire gibi bunların zekatlarını, öşürlerini nefs der ki verme, niye veriyorsun? Ben kendin kazanmadın mı onları? Sen yaptın bunları diye sahiplendirmeye çalışır. Sahiplendirmeye çalışır ama insan düşünmez. Senin mi bunlar? Senin değil bunlar. Bunlar geçici olarak sana emaneten verilmiş şeyler. Kullan, hakkını ver, devam et. Hayır bunlar benim. E tamam, ölürken al götür de görelim hadi. Seninse götür. Gelirken yoktu. Giderken de olmayacak. Nasıl senin oluyor yani? Emanet bu. Sultan Yunus Emre Hazretleri'nin dediği gibi mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Bunu unutuyor herkes. Hakiki sahip odur, Allah'tır Subhanahu ve Teala. Mal da yalan, mülk de yalan, al biraz da sen oyalan.
Yahu onun için nefs diyecek ki bunlar senin ya, sen alın terinle kazandın, fakire niye vereceksin, zekat niye vereceksin, uşur niye vereceksin, bunlar çıkacak. Sen hepsine diyeceksin olur mu öyle? Allah bunları bana verdi ve bakıyor bana, beni seyrediyor. Acaba cimrilik yapıp da elini cebinden çıkartamayacak mı? Fakiri görünce arkası dönüp kaçacak mı? Yoksa diyecek mi Allah'ın da hepsi zaten. Bu kul da Allah'ın gönderdiği kuldur. Rabbim bana bakıyor şu an. Cimriyi sevmez Allah. Cimriler cennete giremez diye buyurdu peygamber. Ancak cömertler girer diye buyurdu. Ben cenneti isterim, cemalullah'ı isterim. O zaman bu tembellik, bu cimrilik benden nedendir? Olamaz. Hem cimri hem Müslüman olamaz. Olamaz deyip buna nefsinin taşkınlığına sabretmek ulu sabırdır. Ulu sabırdır işte. Peki, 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 peki. Zekatını, üşrünü verir diyor. Çıkarır. Bunun zahmetine sabreder ve yerli yerince kimlere vermesi gerekiyorsa onlara dağıtır. Hacca gitmek eğer üzerine farzsa o da meşakkatli bir ibadettir. Buna da sabrederse büyük sabırdır. İşte bu anlattıklarımız şimdiye kadar diyor, sabrın üç kısmını bize bildirdi. İbn Abbas radıyallahu anh'a der ki musibete sabretmek de sabrı cemil oldur ki bir musibet geliyor ya, ona en güzel şekilde sabretmek nedir yani? Allah'ın bu en güzel sabırdan muradı nedir? He. Ehli musibetin halin sora gelenler ehli musibet kimdir bilmeyeler. Sormayınca demiştir. Yani sen güzel bir sabır ehli olduğunu nereden bilecekler? Seni arayıp taraştırmadığı müddetçe kimse senin çektiğin musibeti bilmeyecek. Onun için sen kimseye şikayet etmemişsin, kimseye söylemişsin. Böyle bir üzerine gelen musibeti yüklenip kimseye şikayet etmediysen senin sabrın güzel sabırdır demişler. Gerekse ulu musibet olsun, gerekse başına gelen ufak da olsa büyük de olsa bu şekilde yani. Zahirinde ve batınında, dışta ve içte musibet ehlinin bir melalet görünmeye, bundan dolayı bir sıkkınlık, bir bıkkınlık, bir şikayet hali olmayacak. Hatta bunun musibete sabrettiği gerçek ola ecir bir hesap verile. İşte bu şekilde sabrederse bu sabrı cemildir ve onun musib, onun mükafatı hesapsızdır. Hesapsızdır dedi. Ve dahi günah işlemek ve küfre sabretmek nicedir? Onları yukarıda söyledik. Münasip hikayeler getirdik. Maşit, Hazreti Maşita Hatun'un, Hazreti Asiye, bunlar da küfre sabrettiler. Yani kafir olmamak için.
Sabrettiler. Sen dahi gerektir ki sabredesin ey aziz diyor. Sen de sabretmelisin. Günah olacak veya nauzubillah küfür olacak işi işlemeyesin. Açlıktan korkup veya şöhret için veya hastalıktan korkup veya dünya tamağı için veya nefsin hazzı için günah olacak işi işleme. Sonra pişman olursun. Pişman olursun. Ecri bir hesap bulamazsın diyor. Hesapsız mükafatlardan olursun. Ve şol elinde malı olup bir mana yerlere ve şöhretlere ve yahut çalgılara, zalimlere harc etmeyip sabretmek, o da ulu sabırdır. Şimdi tabii zorlukları söylerken refahta da Allah sana mal veriyor, mülk veriyor. Gidip e, hayırsız yerlerde harcamıyorsun. Harcamıyorsun. Hani demin dedik ya, paran var, ibadete harcamak, nefis ibadete harcama diyor şeytan. Sen onları dinlemiyorsun, harcıyorsun. Bu bir sabırdır. Onların o taşkınlıklarına karşı. Bir de bu taraftaki taşkınlık var. Sol taraf. Ne demek o? Parayı git e, keyifte harca. Haram keyifte harca. Yok işte çalgılı yere git, açık kadınların olduğu sahillere git, şuraya git, buraya git. Git orada parayı harca diyor sana. İşte orada sen sabrettin mi? Hayır canım, ben niye öyle günahkar mekanlara gideyim? Bu malı bana Allah verdi. Verdiği malı niye haramda yiyeyim? Dediğin vakit, tuttuğun vakit kendini, bu da ulu sabırdır. Bu da güzel sabırdır. Bunun da mükafatı hesapsızdır. Ve hem bu halkın eyi veya yavuz sözlerine kulak tutmamak dahi ulu sabırdır. Bir de insanlar, sen dini İslam'ı yaşıyorsun, güzel bir hal, Efendimizin sünnetini uygulamaya çalışıyorsun. Konuşuyorlar arkandan devamlı. Konuşuyorlar. O bu İngiliz ajanı. İngilizce konuşuyorsun, oluyorsun İngiliz ajanı. Böyle bir sürü iftiralar arkandan atacaklar, tutacaklar. İşte bunlara kale almamak, bunları kafaya takmamak, tamam mı? Kulluğuna güzel bir şekilde sekinetle devam etmek, bu da büyük sabırdır. Elhasıl mümin her belaya sabredip razı oldu, darılmadı ise Allah ondan razı oldu. Bak bu da bir alamet. Alamet. Çünkü Resul-i Ekrem şöyle buyurdu bakın. Men radiye an kulli belâin radiyallahu an. Başına gelen her musibete rıza gösteren Allah da ondan razıdır. Rıza makam bu. Rıza makamına geldin mi nefsin en ulu mertebesine çıkmış oluyorsun. Mutmainlik makamı. Sen Allah'tan razısın, Allah senden razı. Subhanahu ve Teala. Allah'ın senden razı olduğunun alameti budur işte. Başına ne gelirse gelsin haktan bilip rıza göstermek.
Ulu evliyaların işi tabii biz. Biz ne yapıyoruz? Bunu yapmaya çalışıyoruz <laughs> diyoruz. Yapmaya çalışıyor ta damara basana kadar. Damara basana kadar, damara <laughs> bastığı zaman orada patlıyor her şey. Oraya kadar. Ama olsun yine çalışalım. Yoldayız yani. Allah'ın izniyle. Karınca misali bizim işimiz ya hani. Varamasak da yoldayız elhamdülillah. Fakir olsun diyor, gani, yani mesela fakir olsa zengin olsam diye istemez. Bak bu Allah'ın her takdirine rıza göstermek, onları teker teker söylemiş. Fakir olsa zengin olmak istemez. Zengin olsa fakir olmak istemez. Allah ne yaptıysa yani. Sağ olsa, e, sayır olsam, yani sağlam olsa hasta olsa istemez. Hasta olsa sağlam olsa istemez. Ne verdiyse Allah. Mutlu olsa gam keder istemez. Gam keder olsa mutlu olmak istemez. Mihnet olsa rahat istemez. Rahat olsa mihnet istemez. Yani nitekim bunları hani e, Efendimizin sünnetine dair gelen yolda istenebilenler istenir, ayrı bir konu. Bu <clears throat> hani mesela Allah'tan şifa istenmez mi? İstenir. Ayrı bir konu. Yani bu verdiği hastalıktan şikayet edermiş gibi bir istekte bulunmaz o manada. Ne verdiyse Allah hal, o hale e, şakir olur, şükreden olur. Aç olsa tok olmak istemez, tok olsa aç olmak istemez. Yani neticede dönüp dolaşıp geldiği şu. El hayru mahtarahullah. Hayır Allah'ın senin için tayin ettiğindedir. Ne tayin ettiyse sana o en güzel olarak bil, o şekilde o haline şükreden ol, zor gelir sabreden ol. Bunlara dikkat ederse kul ne olur? Rıza makamına erişir. Rıza makamına eriştiği zaman e zaten en ulu makama ermiştir. Allah'ın izniyle. Ondan sonra sıkıntı yok yani. Ondan sonra sıkıntı yok. Ondan sonra bereketler var. Ondan sonra ilahi lütuflar var. Allah ermeyi nasip eylesin. Mutmain makamına erdiğin zaman artık şeytan ve nefsin sana oyun yapması e, sadece senin bir makamını yükseltmek içindir. Rıza makamına erdiği zaman kul, şeytan yine gelir, oyun yapar, seni kandıramaz, o tuzağa da düşüremez. Ama sen o tuzak kuruyor ya üzerine, o tuzaktan şeytan üzerine basıp bir makam daha yukarı çıkarsın. Sadece şeytanın gelişi orada senin makamını daha yukarıya çıkartmak içindir. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Allah nasip eylesin Subhanahu ve Teala. Tabi bu böyle Nasıl diyelim size, kimisine birden olur, kimisine kırk senede olur. Allah bilir nasıl tayin olacağını. Ama bütün kullara vazife olan nedir? O kapıda durup bunu istemektir. Rabbimizden. Allah lütfederse, tevfik verirse bakarsın hepsi birden öne gelmiş, hepsi birden kalbe dolmuş hale gelir. Ne ümitsiz ol ne de tembel ol yani. Tembel ol. Hep Allah Celle Celaluhu beni mutlaka donatacak. Rahmanu Rahim'dir Allah diye bil, o kapıda dur. Orada yapabileceğin kulluğun en güzelini yap. Allah'ın izniyle. Bunu yaptıktan sonra senden çıkıyor iş yani. Ondan sonra ilahi lütuf müjdeleri gelip seni bulacak. İnşallah. Şeksiz ve şüphesiz. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bizi her daim kapısında edeple, sabırla, şükürle, hamd ile duranlardan eylesin. İlahi tevfikini tez zamanda gönderdiği kullar zümresine bizde de ilhak eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.